Sevgili gençler merhabalar. Bu dersimizde altıncı sınıf ders kitabının kırkıncı sayfasında bulunan soruları cevaplandırıyoruz. Birinci sorumuzda aşağıdaki sayılardan asal olanları belirleyiniz. Neydi asal sayı? bir ve kendisinden başka çarpanı böleni olmayan sayıydı. Yani bir ve sadece kendisine bölünecek. otuz altıya baktığımda bir ve kendisi dışında ikiye, üçe, dörde, altıya bir sürü sayıya bölünüyor. Asal sayı değil. kırk üç bir ve kendisine bölünür. kırk sekiz ikiye bölünür, dörde bölünür. Olmaz. elli dokuz bir ve kendisine bölünür. yetmiş bir de aynı şekilde. yetmiş yedi yediye bölünür, on bire bölünür. Asal sayı değil. seksen üç bir ve kendisine bölünür. doksan bir yediye bölünür, on üçe bölünür. Asal gibi duruyor ama değil. Asal sayılarımız kırk üç, elli dokuz, yetmiş bir, seksen üç. İkinci soru, altı kare sayısının asal sayı olabilmesi için kare yerine hangi rakamlar yazılmalıdır? Şimdi sıfır yazdığımda çift sayı olur. ikiye üçe bölünür. Olmaz. sıfır olmaz. bir yazdığımda altmış bir. bir ve kendisinden başka sayıya bölünmez olur. iki yazdığımda altmış iki olmaz. bir ve kendisinden başka ikiye bölünür. Mesela altmış üç yazsam altmış üç de olmaz. üçe bölünür. altmış dört olmaz. beş yazsam beşe bölünür. Olmaz. altmış altı, altı da yazsak olmuyor. yedi yazdığımda altmış yedi bir ve kendisine bölünür sadece. altmış sekiz olmaz. ikiye bölünür. altmış dokuz üçe bölünür. O zaman bir ve yedi yazabiliriz sadece. Kare bir sayısının asal sayı olabilmesi için kare yerine hangi rakamlar yazılmalıdır? Şimdi sıfır yazdığımda bir asal sayı değil. iki yazdığımda yirmi bir asal sayı değil. üç yazdığımda otuz bir bir ve kendisine bölünür. Asaldır. dört yazsam kırk bir asaldır. beş yazsam elli bir üçe bölünür. Asal değildir. altı yazsam altmış bir asal. yedi yazsam yetmiş bir asal. sekiz yazsam dokuza bölünür. Asal değil. dokuz yazsam doksan bir yediye bölünür. Bu da asal değil. O zaman üç, dört, altı, yedi yazabiliriz. biri unuttuk sanki. bir yazdığımda on bir de asal. O zaman bir de yazabiliriz. bir, üç, dört, altı ve yedi sayılarını yazabiliriz. Aşağıdaki sayıların asal çarpanlarını çarpan ağacından yararlanarak bulunuz. on beşin çarpan ağacını çizelim. ikiye bölsem ikiye bölünmez. Bir sonraki asal sayımız üç. üçe böleceğim. beş olur. Yani asal çarpanları on beşin asal çarpanları üç ve beş olur. otuz altının çarpan ağacını çizelim. ikiye bölsem on sekiz, on sekizi ikiye bölsem dokuz, dokuz ikiye bölünmesi üçe böldüm üç oldu. Şurada uzantısını alsam iki, iki, şu şekilde iki olacak. Baktığımda asal çarpanları sadece iki ile üç. O zaman asal çarpanları iki ve üç olur. Sonraki sayımız elli yedi. elli yediyi ikiye bölsem bölünmez, üçe böldüm on dokuz oldu. on dokuz da asal. O zaman elli dokuzun asal çarpanları üç ve on dokuz olur. Sonraki sayımız altmış sekiz. altmış sekizi ikiye bölsem otuz dört. ikiye bölsem on yedi. on yedi asal olduğu için burada bırakıyoruz. Şunun karşısına da iki yazdım. altmış sekizin asal çarpanları, asal çarpanları demek iki ile en aşağıda on yedi var. iki ve on yedi olur. yüz yirmi altı, şuraya yazalım. yüz yirmi altı. ikiye bölsem altmış üç. ikiye bölsem bölünmüyor. üçe bölsem yirmi bir. üçe bölsem yedi. yedi asal olduğu için burada bırakıyorum. Şunların uzantısını alsam şuraya üç yazıldığı için üç. Şunun karşısında da iki. O zaman yüz yirmi altının asal çarpanları iki, üç ve yedi. iki, üç ve yedi olur. iki yüz yetmiş sayısının çarpan ağacını çizelim. ikiye bölsem yüz otuz beş, ikiye bölünmez. üçe bölsem kırk beş, üçe bölsem on beş, üçe bölsem beş olur. Şimdi şunların karşısına da iki yazdım. Şunun karşısına üç, şunun karşısına iki. Son satıra üç, şuraya üç, şuraya iki yazdım. Asal çarpanları iki yüz yetmişin asal çarpanları iki, üç ve beştir. Aşağıda asal çarpanları verilen sayıları bulunuz. Şimdi buraya gelen sayıyı bulmak için burada verilen asal sayıların çarpımını almam lazım. Bu sayımız A olsun. A'nın değeri burada verilen sayıların çarpımı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. iki ile ikiyi çarptım dört oldu. dört çarpı üç on iki. on ikiyi beş ile çarptığımda buraya gelen sayımızın altmış olması lazım. Bu sayımız B olsun. B sayısı üç çarpı beş çarpı yedi çarpı yedi. üç çarpı beş çarpı yedi çarpı yedi. üç ile beşi çarptım on beş. on beş ile yediyi çarptım yüz beş. yüz beşi yedi ile çarparsam yedi yüz otuz beş olur. Buraya gelen sayımızın da yedi yüz otuz beş olması lazım. Şu sayımız C olsun. C'yi bulurken şuradaki sayıların çarpımını alıyorum. iki çarpı iki dört, üç çarpı üç dokuz, beş çarpı yedi otuz beş. Yani şurada dört ile dokuz çarptığımda otuz altı, otuz altı ile otuz beş şurada çarpalım.
otuz altıyı beş ile çarpsam yüz seksen, şurada yüz sekiz, toplasam sıfır, on altı, iki, bin iki yüz altmış olur. C sayısı bin iki yüz altmış oldu. Şu sayımıza D diyelim. Buraya gelen sayı iki, dört, sekiz, on altı. D sayısı on altı çarpı şurada üç çarpı on bir. Bunları çarptığımda on altı çarpı üç kırk sekiz. kırk sekizi on bir ile çarparsam şurada çarpalım. kırk sekiz çarpı on bir kırk sekiz. Şurada da kırk sekiz, sekiz, on iki elde var bir, beş yüz yirmi sekiz olur bu sayımızda. Yani burada verilen sayıları sırasıyla çarpıyoruz. E sayısı diyelim. E sayısı şuraya yazalım. iki çarpı iki dört, üç çarpı üç dokuz, beş çarpı beş yirmi beş. dört ile dokuz çarpsam otuz altı, otuz altı çarpı yirmi beş olacak. otuz altı ile yirmi beş çarpalım şurada. yüz seksen, yetmiş iki, sıfır, sıfır, dokuz yüz olur. Bu da şöyle çarpabilirdik. dört çarpı yirmi beş yüz, yüzü dokuz ile çarp dokuz yüz. Şuna da F diyelim. F sayısını bulmak için buradaki sayıların çarpımını alıyorum. iki çarpı bir, iki, üç, üç tane üç çarpsam yirmi yedi, beş çarpı yedi otuz beş oldu. iki ile yirmi yediyi çarpsam elli dört, elli dört ile otuz beş çarpalım şurada. beş kere dört yirmi elde var iki, yirmi beş yirmi yedi oldu. dört kere üç on iki elde var bir, on beş on altı, toplasam sıfır, dokuz, sekiz. Bu da bin sekiz yüz doksan olur. Sayfa kırk üçten çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci soruda aşağıdaki sayıların ortak bölenlerini bulunuz. Bölen ile çarpan aynı şeydi. on sekizin çarpanlarını yazalım. bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı, dört, beş, altı alsam kendini tekrar eder. Şimdi de dokuzun çarpanlarını yazalım. bir çarpı dokuz, iki çarpı olmuyor, üç çarpı üç. Bu şekilde dokuzun çarpanlarını da yazdım. Ortak olanları işaretliyorum. Birler var, üçler, bir de dokuzlar. O zaman A'nın cevabı bir, üç ve dokuz olur. B'ye baktığımızda doksanın çarpanları bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, dört olmuyor, beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş, yedi olmuyor, sekiz olmuyor, dokuz çarpı on şeklinde yazabiliriz. altmışın çarpanlarını yazdığımızda bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, şunu düzgün yazalım, yirmi, beş çarpı on iki, altı çarpı on, yedi olmuyor, sekiz olmuyor, dokuz olmuyor. on çarpı altı desem kendini tekrar ediyor. Ortak olanlara baktığımızda birler, ikiler, üçler, dört yok burada. beşler, altılar da ortak. yedi yok, sekiz, dokuz var mı burada? Yok. Onlar ortak. on, on beşler ortak. on sekiz yok. otuzlar ortak. otuz var. Şurada da var. Başka da yok. B'de ortak bölenler bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuz. Bunun çarpanlarını, bölenlerini bulalım. bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı, üç olmuyor dört çarpı sekiz, beş olmuyor altı, olmuyor yedi, sekiz desem kendi tekrar edecek. yüz yirmi sekize geldim. bir çarpı yüz yirmi sekiz, iki çarpı altmış dört, üç olmuyor dört çarpı otuz iki, beş olmuyor altı olmuyor yedi, sekiz çarpı on altı diyebilirim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıya geleceğim. Yine kendini tekrar edecek. Burada ortak çarpanlarımız birler, ikiler, dörtler, sekizler, on altılar, otuz ikiler. Aslında burada yüz yirmi sekiz otuz ikinin tam katı olduğu için, dört katı olduğu için burada otuz ikinin bütün çarpanları aynı zamanda yüz yirmi sekizin de çarpanlarıdır. Yani otuz ikinin çarpanlarını bulup yazarsak ikisinin ortak çarpanlarını yazmış oluruz. bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki olacak. İkinci soruda aşağıdaki her bir sayının katlarının ilk on tanesini yazınız. Yazdığınız sayılardan ortak olanları belirleyiniz. A'da sekizin katlarını yazdığımızda sekiz, sekiz kere bir sekiz, sekiz kere iki on altı, yirmi dört, yani sekizer sekiz çarpı on seksene kadar yazacağım. sekiz çarpı dört otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, bir de seksen. Geldim onun katlarını yazacağım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Ortak olanlar kırklar, sonrasında seksen, seksen. İkisinin ortak katı kırk, seksen, yüz yirmi, bu şekilde kırkın katları şeklinde gidecek. B'yi yapalım. on ikinin katları on iki çarpı bir on iki, on iki çarpı iki yirmi dört, otuz altı, on iki çarpı dokuz yüz sekiz, on iki çarpı on yüz yirmi olacak. on beşin katlarını yazdığımda on beş çarpı bir on beş, on beş çarpı iki otuz, kırk beş, on beş çarpı dokuz yüz otuz beş, on beş çarpı on yüz elli. Zaman almaması açısından ortadakileri yazdım kayda almadan. Ortak olan çarpanlar altmışlar var. Bir sonraki ortak yüz yirmi, yüz yirmi, yani altmış, yüz yirmi, yüz seksen bu şekilde gidiyor.
C'yi yazalım. on altının katları on altı, otuz iki, kırk sekiz, on altı çarpı dokuz yüz kırk dört, on altı çarpı on yüz altmış olur. Sonrasında yirminin katlarını yazalım. yirmi, kırk, altmış, seksen, dokuz katı yüz seksen, on katı iki yüz olur. Ortak olanlar seksen, ortak olanlar yüz altmış, seksen, yüz altmış, iki yüz kırk şeklinde gider. on altı metre ve kırk metre uzunluğundaki iki tahta çubuk hiç parça artmayacak şekilde eşit parçalara bölünmek isteniyor. Kaçar metrelik parçalara bölünebileceklerini bulunuz. Şimdi bu tahtaları eşit parçalara ve hiç tahta parçası artmayacak şekilde bölmek istediğimizde on altı metre ile kırk metreyi tam bölen, yani on altı metre ile on altı ile kırkın ortak çarpanlarını bulmamız lazım. on altının çarpanlarını bulalım. bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, üç olmuyor, dört çarpı dört. kırkın çarpanlarını yazdığımda bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, üç olmuyor, dört çarpı on, beş çarpı sekiz. Bu çarpanlardan ortak olanlar birler ortak, yani bu tahta parçalarını birer metrelik parçalara bölebiliriz. İkiler ortak, dörtler ortak, burada sekizler ortak, başka da yok. O zaman bu iki tahtayı bir metre, iki metre, dört metre ve sekiz metrelik parçalara parçalara ayırabiliriz. Bir kavanozdaki bilyeler dörder ve beşerli gruplandığında her seferinde üç bilye artmaktadır. Kavanozdaki bilyelerin sayısı kırk ile elli arasında olduğuna göre bu kavanozda kaç bilye vardır? Şimdi kavanozdaki bilyelerin sayısının dört ile beşin ortak katının üç fazlası olması lazım. kırk ile elli arasında olduğu için de dört ile beşin ortak katını aldığımızda kırk ile elli arasında gelmesine dikkat edeceğiz. dörtün katlarını yazdığımda dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. beşin katlarını yazdığımda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Burada ortak kat olarak yirmi var. dört ile beşin ortak katları yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi şeklinde gidiyor. Şimdi sayımızın kırk ile elli arasında olması lazım. kırka aldım. Her seferinde üç bilye artı için üç bilye de ekleyeceğim. Kavanozdaki bilye sayısının kırk üç olması lazım. Şimdi kırk üçü dörte böldüğümde, yani dörtlerli saydığımda üç bilye artı için kalan üç. kırk üçü beşe böldüğümde beşerli saydığımda üç bilye art, arttığı için kalanın yine üç olması lazım.
Bilye sayımız kırk üç olur. İki kaptan birinde on sekiz litre ayran, diğerinde otuz iki litre limonata vardır. Kaplardaki ayran ile limonata aynı büyüklükte bidonlara hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak biçimde doldurulacaktır. Bu iş için kaçar litrelik bidonların kullanabileceğini, kullanılabileceğini bulunur. Şimdi aynı büyüklükte ve hiç artmayacak şekilde olması için bidonların on sekizi ve otuz ikiyi aynı anda bölen sayı olması lazım. Yani on sekiz ile otuz ikinin ortak böleninin olması lazım. on sekizin çarpanlarını yazdığımızda bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı, dört, beş, altı kendini tekrar edecek. otuz ikinin çarpanlarını yani bölenlerini bulalım. Aynı şey zaten. bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı, dört çarpı sekiz, beş çarpı altı, yedi, sekiz yazsam aynı olacak. Ortak bölenlerimiz birler var, ikiler var. Bunlar dışında üç yok, dokuz, on sekiz, bir ile iki. Bidonlar sadece bir litrelik, bir ve iki litrelik bidonlar olabilir. bir olabilir, iki olabilir sadece. Bir limandan hareket eden iki gemiden biri on sekiz günde, diğeri yirmi dört günde aynı limana geri dönmektedir. Bu limandan aynı günde hareket eden gemiler en az kaç gün sonra yine birlikte hareket ederler? Şimdi gemilerden biri on sekizin katlarında on sekiz, otuz altı, elli dört şeklinde, diğeri yirmi dörtün katlarında. İkisinin tekrar dönebileceği aynı günü bulmak için on sekiz ile yirmi dörtün ortak katını, en az dediği için en küçük ortak katını bulmamız lazım. on sekizin katlarını yazdığımda on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki, doksan, yüz sekiz şeklinde gidiyor. yirmi dörtün katlarını yazsam yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı, yüz yirmi şeklinde gidiyor. Burada yetmiş iki ikisinde ortak en küçük mü? Evet. O zaman yetmiş iki gün sonra tekrar beraber hareket ederler. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.